Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetim Derneği İstanbul Şubesi'nin değerli başkanı Önder Çelik Gazi ile birlikteyiz. Önder Bey, bize çalışmalarınızdan bahseder misiniz? Neler yapıyorsunuz ve büyük projelere imza atıyorsunuz? Özellikle şu anki derneğinizle alakalı çalışmalar bizi ne kadar ilgilendiriyor ve insanları, vatandaşları, iş insanlarını, hayırsever kurumları ne kadar ilgilendirebilir ve buraya çekebilir?
Çok teşekkür ediyorum. Derneğimiz 1915 yılında Çanakkale'de dönemin Harbiye Nazırı Enver Paşa ve İstanbul'da Miralay Cevdet'in öncülüğünde ve Atatürk'ün de destekleriyle kurulmuş 109 yıllık geçmişe sahip bir asker kökenli dernektir. Derneğimizin genel merkezi Ankara'da olup 53 il başkanlığında hizmet etmekte, 24 bölgede temsilde bulunmaktadır. Tabii şube olarak biz İstanbul Şube Başkanlığı olarak 39 ilçede yaklaşık 1000 civarı şehit yakınları ve gazilerimizin hizmetkarlığını yapıyoruz. Burada özellikle başta devlet kurumlarımız olmak üzere şehit yakınları ve gazilerimizin temel ihtiyaçları, temel sorunları ya da varsa çözülebilecek taleplerini makul ölçüde üst birimlere paylaşarak çözümleri konusunda aracı pozisyonda bulunmaktayız. Onların ihtiyaç gereksinimleri neyse destek olmaya çalışıyoruz. Tabii ki şöyle bir söz var. Şehitlerimizin emaneti şerefimizdir. Bizler için çok önemli bir, anlamlı bir cümle. Öncelikle şehit ailelerimizin evlatlarının yok olduğunu düşündüğümüzde onların geride bırakan, şehitlerimizin geride bıraktığı aileleriyle ilgilenmek, onların sorunlarına destek olmak, yanlarında olmak bizim için birinci derecede, birinci vazife, sorumluluk gereği bir durum. Şehit ailelerimizin Edirnekapı şehitliğinde her zaman, her dönemde orada bulunmaktan kendileriyle onur duyduğumuz, gurur duyduğumuz ve işte ikramlı mevlüt programları, anma programlarına iştirak etmekteyiz. Onlara yapacakları ya da yaptıkları programları her zaman diğer devlet kurumlarında bu işin içerisine entegre ederek sağlamaktayız. Bu anlamda Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın bünyesinde bulunan şu an Şehit Yakınları ve Gazilerle İlişkiler Şube Müdürlüğümüz var. Bu müdürlüğün kurulmasında Ekrem İmamoğlu Başkanımızın çok büyük katkıları ve destekleri vardır. Burada Büyükşehir Belediyesi toplamda 10 bine yakın İstanbul genelinde şehit yakını ve gazilerimizin temel ihtiyaçlarını, sorunlarını yerel yönetimler kapsamında onların alanlarına giren bölümlerinde çözüm noktasında destek olmakta. Biz de bu konunun takipçisi olmaktayız. Çünkü metropol bir şehirde yaşamanın zorluğunu bizler de yaşamaktayız. Keza gazilerimiz olarak bizler de biraz önce yaptığımız programda gazilerimizin de hemen hemen tamamında bir engel durumu vardır. Bedensel engellilerdir hepsi. Kimisinin eli yoktur, kimisinin ayağı yoktur, uzuv kayıpları vardır, gözü yoktur. İşte biz burada o kahramanların görmeyen gözleri, basamayan ayakları ya da tutamayan elleri olmaya gayret ediyoruz. Bunlar kolay şeyler değil. Çünkü kahramanlar yaşayan bir abidelerdir. Kahraman gazilerimize sahip çıkmak bütün Türk milletinin her bir vatan evladının görevidir. Şehit ailelerimize keza onlara sahip çıkmak, destek olmak çok önemlidir. Özellikle şehitleri anma gününde ya da gazileri anma gününde bir güne bunun sığdırılmasını biz asla kabul etmediğimiz gibi bunu sürdürülebilir olarak her zaman her alanda yapılmasını öngörüyoruz ve bunu da İstanbul'da sağladık. Ne yapıyoruz? Özellikle şehit yakınlarımızı ve gazilerimizi bir araya getirip onlarla sosyal kültürel etkinlikler yapıyoruz. Nedir bu sosyal kültürel etkinlikler? İşte birlikte gezi programlarımız, birlikte şehir turlarımız, birlikte işte herhangi bir davetli olduğumuz ortamlarda şehit yakınlarımız ve gazilerimizin hayatlarını ele alan, onlarla beraber hikayelerini izlediğimiz programlar, etkinlikler, birçok alanda onları rehabilite etmek amacıyla programlar düzenliyoruz ya da düzenletiyoruz. Onlar için asıl olan bir vefadır. Vefaya ihtiyaçları vardır. Biz bu vefayı fazlasıyla sağlamaya çalışıyoruz. Burada bir hem durum ve sorumluluk gereği bunu yapıyoruz. Hem aynı zamanda da bu işin denge ve denetim mekanizmasında kurumlarla beraber çalışmaya gayret ediyoruz. Bunun yanı sıra ihtiyaç sahibi şehit yakını ve gazi çocuklarımızın okul öncesi ya da okul dönemlerinde gereksinimleri olan her ne varsa onları devlet kurumlarımızla beraber ya da kendi gücümüzle çözmeye çalışıyoruz. Yine Kahraman gazilerimizin ortez protezleri, akülü arabaları, tekerlekli sandalye gereksinimlerinde onlara destek oluyoruz. Tabii bu konuda bu zamana kadar geldiğimiz nokta çok iyi bir nokta. İstanbul'da yaşam zorluğunu çekiyoruz ama bir yerden de duyarlı sivil toplum örgütleriyle basın, medya, okul öncesi ya da okul dönemlerinde gereksinimleri olan her ne varsa onları devlet kurumlarımızla beraber ya da kendi gücümüzle çözmeye çalışıyoruz. Yine kahraman gazilerimizin ortez protezleri, akülü arabaları, tekerlekli sandalye gereksinimlerinde onlara destek oluyoruz. Tabii bu konuda bu zamana kadar geldiğimiz nokta çok iyi bir nokta. İstanbul'da yaşam zorluğunu çekiyoruz ama bir yerden de duyarlı sivil toplum örgütleriyle basın, medya sektörü de bu işin içerisine dahil ettik. Farkındalık oluşturmak adına belirli bir projelerimizi yapıyoruz. Geçtiğimiz Nisan ayında yaklaşık 103 akülü araba, 17 manuel sandalye olmak üzere 120 tane sandalyenin dağıtımını gerçekleştirdik. Tabii burada isimlerini belki anlatmak doğru olmaz, reklamına girmek istemem. Gerçekten vatanına, milletine sahip çıkan, gönlü vatan, millet, devlet duygusuyla atan çok kıymetli iş insanları kahraman gazilere bu anlamda destek oldu. Ben o kıymetli, değerli iş insanlarına teşekkür ediyorum ve bunun da devamını bekliyoruz. Bizler tabii elimizdeki imkanlarımızla gönül ister ki bütün herkese sahip çıkalım, destek olalım ama derneğimizin de gücü bir tarafta, bir yerde. Bundan sonraki süreçte de her bir engellinin sorunlarının öncelikle devlet kurumu tarafından sağlanması, ancak münferit durumlarda da bizim üzerimize düşen ne varsa biz bunu da sağlama gayretinde gideceğiz. Tabii biz dernek binamızı geçtikten sonra, binamız açılış yapıldıktan sonra burada değişik etkinlik ve programlar yapmaya yavaş yavaş başladık. İşte Atatürk'ü anma programı ile ilgili geçtiğimiz ayda çok güzel bir program yaptık konferans salonumuzda. Yine burada önümüzdeki aylarda büyük bir sergi planlıyoruz. Sergi açmayı düşünüyoruz. 18 Mart Şehitleri Anma Haftası'na doğru. Onun yanı sıra yine şehit yakınları ve gazilerimizi ara ara bilgilendirme seminerleri yapacağız. Yine basın ve medya sektörünün özellikle sizin gibi değerli dijital mecranın bu içinde olması gerektiğini varsayarsak, biz şehit yakınları ve gazilerimizin Bilinmeyen söylemlerinin de sizlerin bu konuda destek olmasını bekleyeceğiz. Sanatı, sanatçıyı ya da basında duyarlı olmaya davet ediyoruz. Farkındalık projesi emin olun çok önemli. Paranın satın alınamayacağı değerleri bir araya getirdiğinizde şehit yakını ve gazinin zaten bir beklentisi yok. Onlar her zaman vefaya muhtaçlar, vefa isterler. Bu anlamda da önümüzdeki 2025 yılında yapılacak programların en başta yine şehit yakınları ve gazilerimizle kültür gezilerimiz öncelikli olacak. Gazilerimizin ihtiyaçları olan temel sorunları çözülecek. Buradan da en büyük gücü yerel yönetimlerden alıyoruz. Başta Büyükşehir Belediyesi olmak üzere ilçe belediyeler bu konuda da sağ olsun bizlere çok destek oluyorlar. Onun yanı sıra yine anma etkinlik ve programlarımızı derneğimizin artık kendi alanında, yerleşkesinde yapacağız. Biz yapılmayan şeyleri, yapılamayan şeyleri İstanbul Şube Başkanlığı olarak İstanbul ilimizde, il sınırlarında bunun çoğunu hemen hemen tamamladık. Eksiklerimiz var. Fakat biz sürdürülebilir projelerin altında 18 Mart'ta Şehitleri Anma Günü'nde, 19 Eylül Gazileri Anma Günü'nde, 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda bu tarz etkinlikleri göreceksiniz. Biz bir bütün olarak şunu istiyoruz. Buradan da ona sesleniyorum. Söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Canlarını içe sayarak yapan, başta aziz şehitlerimiz olmak üzere ve kahraman gazilerimize sahip çıkılması adına, onlara destek olunması adına, ahde vefa yapılması adına, basın, medya, sanat, spor, sosyete, iş insanları, bütün bu grupların böyle bir camiaya gelip en azından kapısının çalınmasını, onların ziyaret edilmesi, onların her zaman yanlarında olduğunu belirtilmesi bizler için çok kıymetli. Çünkü hiçbir kimse şuna hayır diyemez. Şehitlerimizin emaneti şerefimizdir, buna kimse hayır diyemez. Söz konusu vatansa gerisi teferruattır deyip kol bacak uzuvlarını kaybetmiş kahraman gazileri kimse hiçe sayamaz, saymamalı. Ulusal değerlerimiz, ulusal kimliğimiz bugün ayaktaysa köklü dinamiklerimize geçmişte o bedel ödemiş kahramanlar sayesindedir. Bizler de burada bizlere bu sözleri kamuoyuna anlatma fırsatını verdiğiniz için bu işin magazin boyutundan tutun iş sektörü her alana kadar, bürokrasisine varana, siyasetçisine varana kadar duymalarını istiyoruz. Temel sorunlarımız, temel problemlerimiz var. Ancak her şey birlik ve beraberlik içerisinde çözülür.
Bu anlamda da kamuoyunu daha duyarlı olmaya davet ediyor. Sizlere de böyle bir anlamlı günde Engeller Haftası'ndan sonraki yapılan böyle güzel bir projede bizlere aracı olduğunuz için sizlere özellikle teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda üstün başarılar diliyor. Bundan sonraki örnek projelerde
Hayırsever iş insanlarından neler beklersiniz? Özellikle maliyet ve ekonomi konularında çok sıkıntılar çeken aileler var.
evet.
Nasıl bir çağrı gönderirsiniz buradan?
Öncelikle şöyle şunu söyleyeyim. Bugün iş insanlarının kendi sektörlerindeki sanayi bacaları tütüyorsa ya da atölyelerinde makineleri çalışıyorsa ya da bol kazançlar sağlıyorsa bunun en büyük vefa duydukları kişiler canlarını hiçe sayan aziz şehitlerimiz sayesindedir. Ya da kendilerinden vazgeçen ancak vatanlarından vazgeçmeyen kahraman gazilerimiz sayesindedir. İşte anayasamızın 61. maddesinde belirtildiği üzere geride kalan emanetlere onların sahip çıkması lazım. Farkındalık oluşturacaklar. Şehit ve gaziye gelecekler. Onların temel ihtiyaç ve sorunlarında çocukların eğitim alanlarındaki burs talepleri var mı? Efendime söyleyeyim, iş istihdamında her şeyi devletten beklememek lazım. Oradan rol alacaklar. Şehit yakını ve gazi çocuklarına kendi istihdamlarına sağlamaları adına iş alanlarında yer vermeleri lazım. Bunun yanı sıra sürdürülebilir projelerde, sosyal farkındalık projelerinde bahsettiğimiz o devletimizin yaşattığı, devletimizin köklerini yaşadığı o özel günlerde şehit yakınları ve gazilerle özellikle bir araya gelmeliler, onlarla paylaşımda bulunmaları lazım. Evet, ekonomimiz çok önemli, ekonomik sıkıntılar hepimize bağlayan ve hepimizi zora sokan süreçler. Ancak biz bu ekonomik süreçlerin içerisinde de bu camianın da iş insanları tarafından her zaman desteklenmesini, sürdürülebilir birçok imzaya beraber atılması gerektiğini düşünerek onları da Türkiye genelindeki bütün şehit yakını ve gazilerin bulunduğu cemiyetlere uğramalarını, gitmelerini özellikle istirham ediyorum. Çünkü bunlar çok önemli şeyler. Kendilerinin de şunu unutmamaları lazım. Eğer ki sürdürülebilir olarak bu ekonomiye katkı vereceklerse bu insanların da bence hayır dualarını almaları ona daha çok alan sağlayacaktır. Bu da o çok kıymetli dostlarımıza ya da iş insanlarına çağrımız olsun.